Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda, e, evde hayatımı kolaylaştıran, kimisi teknolojik, kimisi de teknolojik olmayan aletlerden bahsedeceğim. Benim zaten çok, e, uzun zamandır yapmak istediğim, sizlerle paylaşmak istediğim bir konuydu bu. Ayrı bir videosunu mu yapayım yoksa böyle canlı yayın mı yapayım falan derken hadi dedim canlı yayın yapayım. Eğer beğenirseniz bu canlı yayını faydalı bulursanız belki bunun, çünkü evde daha çok şey var, bayağı elemek zorunda kaldım on beş dakikada anlatacağım için. Eğer beğenirseniz, e, bunu böyle bir komple video haline de getirebilirim. Şimdi bir sürü şey dizdim. Önce sıra sıra başlayacağım. Nasıl hayatımı kolaylaştırıyor, nereden aldım, ne yaptım vesaire diye tüm bildiklerimi. Öncelikle ilk önüme gelenle başlayayım. E, Nespresso makinesini zaten ben ilk evlendiğim zaman iki bin on ikide ablam bana ev hediyesi olarak bir tane Nespresso makinesi almıştı. Seviyorum ben açıkçası espresso içmeyi. Hani kahveler arasında en sağlıklılarından bir tanesi kesinlikle. Granül bir kahve olmadığı için Türk kahvesi mantığında o da aynı, aslında aynı zamanda hem Türk kahvesi tüketiyorum hem de espresso tüketiyorum. Daha böyle granül kahvelerden hep uzak duruyorum. O yüzden sağlık açısından nispeten daha faydalı olduğu için de espressoyu da seviyorum. Çok uzun süre sadece espresso makinesini ben hep böyle normal sütü cezvede kaynatıp sütlü kahve yapacağım zaman espressoyu koyduktan sonra böyle cezveyle sütü koyuyordum. Tabii ki o da bir alternatif bu arada ama en son, e, Nespresso'lar indirime girdiği zaman ben o küçük ablamın hediye ettiğini ofise götürdüm. E, bunu da eve aldım. Makine aldığınız zaman da bunu da yanında hediye ediyordu. Bu bir süt köpürtme ve aynı zamanda da ısıtma makinesi. E, isterseniz sadece sütü ısıtıp köpürtebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir, e, cappuccino köpüğü yapıyor. Hani kendiniz için de çok keyifli oluyor kahveyi öyle içmek. Misafirlerinize ikram ederken de. Ya da eğer soğuk, e, f-, e, frappe tarzında bir kahve yapacaksanız da sütünü hiç ısıtmadan sadece soğuk sütü köpürtüyor. Ve çok kısa bir saniyede yapıyor bunu, yani yaklaşık böyle bir, e, ne, ne diyeyim size on beş yirmi saniyede yapıyor. Gerçekten son zamanlarda hani o anlamda hem soğuk kahve yaparken hem de sıcak kahve yaparken hayatımı çok kolaylaştırdı. Çok pratik buldum. Gelen misafirlerim de oldukça beğeniyorlar. Tek başına da satılıyor bu arada bu. Hani kahve makineniz varsa ya da kahve almak istemiyorsanız, sadece böyle bir şeye ihtiyacınız varsa da tek başına da bu Nespresso'da satılıyor. Bu arada arada ben size, e, sorulara da cevap vereceğim. Artık iyice geliştirdim teknolojik olayı. Bunu işte Nespresso mağazasından almıştım ama, e, başka yerlerde de bulabilirsiniz. Karaca'da da mesela satılıyor. En son bir arkadaşıma hediye almıştım ben Nespresso makinesi. Orada da satılıyor. Belki başka alternatifleri de vardır marka olarak, bilmiyorum ama hani ben takımı diye bunu almış oldum. E, indirimleri de kovalayın bu arada. Çünkü Nespresso'nun bazı modelleri artık daha geliştirdiği için eski modellerini baya baya indirime sokuyor. İşte kahve makinesi yanında süt bilmem nesi, bilmem kaç tane kahvesi falan. Bakın yani web sitesinde de zaten görürsünüz. Şimdi kucağımda olan ürünle de devam edeyim. Bu da benim annemden kalma bir elektrikli bigudi. Açıkçası Ee, çok zaten her yeri kırık gördüğünüz gibi böyle Boyner'den falan almış annem bunu. Üstünde fiyatı bile yazıyor. yüz on dokuz doksana almış. Kim bilir kaç sene önce. Şu an bunu yüz liraya bulabileceğimizi zannetmiyorum. Ee, seneler önce annem hep bunu kullanırdı, elektrikli bigudiyi hep ama. Benim de saçlarım yandıktan sonra ben de anneme dedim ki anne senin yıllar önce ben hatırlıyorum yani ortaokula giderken bile kullandığım bir elektrikli bigudi vardı. Duruyor mu dedim. Duruyor kızım dedi. İşte saçlarım yandığı için böyle çok ısıyla en azından hani maşalarla, düzleştiricilerle şekil vermek istemiyorum. Bana bunu gönderir misin dedim. Sağ olsun annem de bana verdi ve niye bunca zamandır bu elektrikli bigudi olayını keşfetmemişim ve kullanmamışım hakikaten bilmiyorum. Bununla ilgili eğer ilginizi çekiyorsa video da yapabilirim. Gerçekten <laughs> beş dakika içinde bütün saçlarınızı düğüne gidebilecek konuma getirebilecek düzeyde, e, dalgalı yapan bir ürün ve hiç zarar vermeden. Fişine takıyorsunuz. Şunu bir yere koyayım, çok pardon. Fişine takıyorsunuz, o elektrikli bigudiler ısınıyor. Kendi tokaları da var. Temiz saçınıza işte tarayıp bigudileri istediğiniz gibi içler, isterseniz içe, isterseniz dışa sarıyorsunuz. Tokalarını da bekletiyorsunuz. Çok bekletirseniz gerçekten bonus kafa oluyorsunuz. Azıcık bile bekletmeniz yeter. Yani böyle bir beş on dakika beklettiğiniz zaman bile inanılmaz derecede dalgalı yapıyor saçlarınızı. Çok çok memnunum ondan da. Şimdi, e, bir tane mutfak ürününe geçeyim. Çok teknolojik sayılmayan ama yine çok memnun kaldığım bir ürün bu. E, poşetiyle beraber aldım bunu. Makro'dan almıştım yıllar önce. Ürün şey, gıdalarınızı vakumlamaya yarayan bir alet. E, son derece de uygun bu arada fiyatı. Mesela işte salata yapacaksınız. Bir gün önce de ofise götüreceksiniz. Mesela geceden doğradınız onu siz. Çok hemen açık bıraktığınız zaman biliyorsunuz ya da normal plastik bir kaba koysanız bile hemen pörsüyor salatalar. O yüzden ben ne yapıyorum mesela? Geceden kendi şeyimi hazırlıyorum, salatalarımı. İşte bu kendi özel poşeti bunun. Bu da vakum şeyi, aleti. İçine koyup kapatıyorsunuz güzelce çıt çıtını. Daha sonra bunu böyle çalıştırıyorsunuz. Şu, şu noktaya, hava, e, valfi kısmına. Bütün içerisindeki havaya çekiyor ve salatalarınızı yıkadığınız, işte ertesi gün iş yerine ya da işte atıştırmalık yanınıza hazırladığınız her şeyi tertemiz şekilde vakumluyor ve günlerce de dolapta çok güzel şekilde pörsümeden saklayabiliyorsunuz. Çok hayatımı kolaylaştıran nefis bir ürün bu. Makro'dan almıştım. Eminim ki hala da vardır. Yıllardır da çok severek kullanıyorum. Şimdi devam edeyim. Bu arada sorularınıza bakıyorum, bakmıyorum sanmayın. <clears throat> Ikea'nın bu çıt çıtlı poşetlerini mutlaka görmüşsünüzdür. Rengarenk olanları da var. Ben bu sefer internetten sipariş verdim. Niye gri geldi bilmiyorum aslında. Renkli olanları daha çok seviyorum. Bunlar kadar hayatımı kolaylaştıran çıt çıtlı poşetler daha bilmiyorum. Tatile giderken bir kere yanıma alıyorum. İçine işte mayolarımı, bikinilerimi koyuyorum. Plaj çantamda eğer mayo bikini değiştirdiysem ıslak mayomu, bikinimi bunun içine koyuyorum. Gene tatile giderken kozmetiklerimi koyuyorum. Akabilme ihtimali olabilecek kozmetiklerimi koyup çıt çıtını kapatıyorum. Mutfakta zaten her şeyime yarıyor. Daha küçük boyları var mesela, yine yanıma atıştırmalık alacaksam bademimi, işte kuru kayısımı bilmem nemi bunun içine koyup alıyorum. Yani aklınıza gelebilecek her konuda bu çıt çıtlı poşetleri kullanabilirsiniz.
Fiyatları da inanılmaz derecede uygun. En minicik boyundan en büyük boyuna kadar var. Melisa için de çok kullanıyorum bunları. Onun çatalını, bıçağını, işte dışarı çıkarken elmasını bilmem nesini alırken. Süper süper kullanışlı, harika hayat kurtarıcı. Aklınızda olsun. İnternetten de Ikea'nın sitesinden sipariş verebilirsiniz. <laughs> Devam edeyim. Bu arada ben e, sorularınız, yani soru soranlar varsa da elimden geldiğince zaten cevaplamaya çalışacağım. Şimdi önüme şey çıktı. Şunu bir bahsedeyim size. Elektrikli diş fırçası. Aslında ben böyle elektrikli diş fırçalarına çok çok da meraklı değildim açıkçası. Eşim sayesinde merak, merak saldım birazcık. Ee, bu Oral-B, Braun Oral-B'nin diş fırçası ama son çıkanından bahsediyorum. Gerçekten harika. Bir tane eve alıp zaten bir sürü içerisinde renkli başlığı olduğu için tüm ev halkı kullanabiliyorsunuz. Bir kere o açıdan çok güzel. Onun dışında dişleri beyazlatma konusunda gerçekten normal diş fırçasına göre inanılmaz derecede farklı. Bunu niye çok şey yapıyorum? Genelde hep şeydir ya böyle, ay işte diş minelerine acaba zarar veriyor mu? Benim de hep endişem oydu bundan önceki ilk yeni nesil e, elektrikli diş fırçalarında. Bunun şöyle bir özelliği var. E, aplikasyonu telefonu telefonunuza kuruyorsunuz. E, bir de cama yapıştırmak için bir tane aparatı var. Daha, daha sonra e, telefonunuzu o aplikasyon açık şekilde banyonuzun camına yapıştırıyorsunuz ve dişlerinizi fırçalamaya başlıyorsunuz. Size dişlerinizi ne kadar doğru fırçalayıp fırçalamadığınızı, işte diyor ki mesela sol tarafı az fırçaladım, birazcık daha orayı fırçala diyor. Orayı fırçalıyorsunuz. Eğer fazla bastırırsanız hemen size uyarı veriyor. Kırmızı oluyor ve titretiyor, durduruyor. Bastırmanızı da önlüyor. O yüzden hani o minelere zarar verme açısından da e, son derece ne derler e, güvenli ve gerçekten dişleri beyazlatma konusunda da çok çok harika ve dişlerinizin normal bir fırçaya göre ağzınızın komple temizlendiğini gerçekten hissediyorsunuz. Onu da bir girmiş olayım. Çok güzel temizliyor. Gerçekten çok güzel temizliyor. Normalde ben normal diş fırçasıyla temizlediğimde elimden geldiği kadar tabii çok iyi temizliyorum. Böyle üç dakika boyunca neredeyse. Ee, yine de sabah kalktığımda böyle bir ağzımda tat oluyordu. Ama bununla fırçaladığımdan beri hiçbir tat yok. Sabah kalktığımda da ağzım daha temiz uyanıyorum mutlaka. İkisinin arasında gerçekten çok fark var. Şimdi Cosa'dan devam edeceğim. Bu aleti daha önce ben aslında hem favorilerime koymuştum. Bir de yanlış hatırlamıyorsam sevdiğim teknolojik ürünlere de koymuştum. Bu hayatımı gerçekten inanılmaz derecede rahatlatan bir alet. Bu ne derseniz aslında bu klimanızı ya da işte termostatınızı akıllı hale getirip uzaktan yönetebilmenizi sağlayan bir alet. Gerçekten ve de Türk girişimi olduğu için de aşırı derecede desteklediğim ve gurur duyduğum da bir e, marka aynı zamanda. Evet, ismi Cosa. İsmi Cosa. Ben bunu ne yapıyorum mesela? Melisa'nın odasına koyuyorum. Bazı geceler, özellikle bugün mesela bugün otuz altı dereceydi hava, <laughs> inanılmaz derecede çok sıcaktı. Öğlenleri Melisa'nın odası çok fazla güneş aldığı için gerçekten durulamaz bir hale geliyor. Ne yapıyorum? En düşük modda e, tamamıyla o böyle şeyleri, ne derler, o iç şeyleri var ya, hava kısımları, onları duvara bakacak şekilde, zaten Melisa'nın üstüne asla gelmiyor.
Çalıştırıyorum. Uzaktan odasının kaç derece olduğunu, nemini vesairesini kontrol ediyorum. Eğer makul bir nem seviyesine geldiyse, mesela yetmişleri görüyor Melisa'nın odası nem konusunda ki inanılmaz yüksek. elliler falan ideal. elliden altmışa kadar maksimum. Böyle biraz ortalara indiği zaman elli beşlere falan, oda ısısı da böyle yirmi üçlere falan düştüğünde kapatıyorum uzaktan. Tek tuşla aplikasyonu var telefonumda. Gerçekten hani, e, Melisa'nın uyku, ne derler? Uyku kalitesini arttırmam konusunda en büyük destekçim ve hayatımı çok kolaylaştıran bir alet. Onu da Cosa'ya da öyle sokmuş olayım araya. Başka ne aldım? En, ha, çok basit. Şu şeylerden bahsedeceğim bir de size. Yine bunu da aynı şekilde daha önce sevdiğim teknolojik ürünler videosunda ve favorilerime mutlaka ki koymuş, koydum, hatırlıyorum. Eğer daha detaylı dinlemek isteyenler olursa o videolarıma da gidip çok çok uzun detaylı anlattım. Şimdi on beş dakikaya sığdırmaya çalıştığım için çok detay veremiyorum. Şu ikisi de yine benim, benim ve eşimin, aynı zamanda yani tüm ailemizin, Melisa bile çok seviyor bunu. Ee, hayatını çok kolaylaştıran ve çok pratik, yine televizyonumuzu ve hoparlörümüzü akıllı hale getiren Chromecast'in, Google ChromeCast cihazları. Şunu hoparlöre takıyorum, bunu da televizyona takıyorum. Televizyona taktığımda YouTube'dan istediğim, e, videoyu direkt olarak televi-, televizyona, konuşamadım, <laughs> televizyona aktarabiliyorum. Bazı televizyonlarda zaten bu özellik varmış. O yüzden hani bu belki herkes için çok ilgi çekmiyor olabilir ama şu gerçekten çok enteresan. Spotify'daki bütün sevdiğim müzikleri, Melisa'ya yaptığım albümü, mesela geliyor Melisa, anne bana müzik aç diyor. Hemen, e, Spotify'dan Melisa'nın şeyine giriyorum, albümüne. Tık diye ChromeCast bağlı olduğu için hoparlöre, Chromecast'ten hoparlöre gönderiyorum. Bütün gün Melisa'nın sevdiği müzikler çalıyor. Yani hoparlörünüzü de akıllı hale getiren ve birçok aplikasyondan yönetebildiğiniz harika bir alet bu da. Çok işe yarıyor. Gerçekten çok çok işe yarıyor. Şimdi <clears throat> bir tane teknolojik olmayan bir şey artık araya katayım. <laughs> Nicer Dicer'ı mutlaka, e, bu böyle satış, televizyon satış pazarlama, e, kanallarında görmüşsünüzdür. Hep görüyordum ben. E, gerçekten bu kadar işe yarıyor mu diye. Açıkçası bence benimki orijinal olanı değil. Çünkü, e, Nicer Dicer'ın o televizyonda satılanlara çok pahalıydı fiyatları. Hep böyle niyetleniyordum. Acaba kullanır mıyım, kullanamaz mıyım emin olamıyordum. O yüzden de para vermek istemiyordum. Ben gitti gidiyor oradan almıştım bunu. Gayet ucuza, böyle yirmi beş lira gibi bir şeye. Bence dediğim gibi orijinali değil bu. Bunun sahtesi ama <laughs> yine de inanılmaz derecede işimi görüyor. Onu söyleyebilirim. İçerisinde bir sürü farklı, e, bıçağı var. Farklı kesimler için. E, mesela sizin de benim gibi böyle soğan doğrarken gözleriniz çok fazla ak-, e, yanıyor ve akıyorsa tek artık o iş bitti benim için. Soğanı koyuyorum arkadaşlar. Çat diye vuruyorum.
He, bir de her birinin eşit e, karede olması da benim çok hoşuma gidiyor. Öyle bir takıntım da var yemek yaparken. Her biri eşit bir şekilde küp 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 çok tatlı soğanlar ortaya çıkıyor. Böyle farklı pancar cipsi yapmak için olan e, bıçakları da var. Daha diğer bıçakların hepsini kullanmadım bile ama gerçekten mutfakta inanılmaz derecede işimi kolaylaştırdı. Anlatamam size. Yani orijinali emin olun çok daha güzeldir ama bu bile bu yirmi liralık verip benim çok işimi gördü. Şimdi bir tane daha bir şey anlatacağım size. Son zamanlarda görmüşsünüzdür. Bir iki kere falan fotoğrafını çektim ben. Ee, Instagram'da da kesin görmüşsünüzdür. Hmm, spagetti şeklinde e, kabak. Artık ben karbonhidrat falan da tüketmiyorum ya, şeker karbonhidrat diyetime e, daha dikkat ettiğim için beslenmeme. Amazon'dan çok güzel bir makine aldım. Onu da göstereceğim size şöyle hızlıca. Bunun da yine farklı farklı incecik yapanı, daha kalın yapanı, işte zikzak yapanı falan böyle bir sürü farklı çeşidi var. Bunu böyle takıyorsunuz. Şimdi şöyle dursun. Şöyle göstereyim. Şurada bıçak olduğunu düşünün. Şimdi güvenlik için takmayacağım. Sakarın tekiyim ben. Elimi elimi keserim. Buraya işte hangi çeşit kesim yapmak istiyorsanız bıçağınızı takıyorsunuz. Kabağınızı güzelce şuraya koyuyorsunuz. Sonra döndüre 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 buradan böyle upuzun metrelerce uzunluğunda hiç bozulmadan spagetti şeklinde makarna şeyiniz, kabaklarınız çıkıyor. İki farklı tarifini denedim ben. Şunu bir indireyim yere. Ee, hem böyle bir wok tavasında biraz hani e, ne derler pişirerek yapmayı denedim. Güzel oluyor ama bana sorarsanız en güzeli çiğ hali. Çiğ halinin üzerine işte ton balığı koyun, ne bileyim ızgara etinizi koyun. Ee, eğer et tüketmiyorsanız e, kendiniz işte ne bileyim domatesler, sarımsaklar bilmem neler sos yapın. Yemin ediyorum, biliyorum çok ütopik gelecek ama hiçbir şekilde size makarnayı aratmıyor. Nasıl olabilir Merve? Bir tanesi hamur, bir tanesi sebze, yani bir de kabak diyeceksiniz ama psikolojik olarak da sizi tat olarak da inanılmaz derecede tatmin ediyor. O yüzden ben artık hiç makarna aramıyorum. Canım istediği zaman hemen pıt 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 beş dakikamı almıyor onu yapmak. Hem de dünyanın en sağlıklı yemeği yani gerçekten. Başka bir şeyim ee, kaldı mı? Bakıyorum şöyle tekrar hızlıca. Onu anlattım. Ha, bir tane küçük bir şey var, çok komik. Onu da bahsedeceğim. Ben Tchibo'ya gittiğim zaman böyle birbirinden enteresan ürünleri incelemeyi, saatlerce Tchibo'da vakit geçirmeyi çok seviyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Yumurta, haşlanmış yumurta da çok severim. Ee, işte çırpılmış yumurta da çok severim. Yani yumurtanın her halini çok seviyorum ama bazen biliyorsunuz yumurta haşlamak uzun sürebiliyor. Çok acelem olduğu günlerde, her zaman değil, altını çizeyim. Bu görmüş olduğunuz yumurta haşlama makinesi, Tchibo'dan almıştım bunu. Bunu kullanıyorum. Mesela çok hızlıca evden çıkmam gerekiyor. Hemen yanıma işte yumurtamı almam gerekiyorsa haşlanmış. Bunun içine su dolduruyorsunuz. Şu metalini koyuyorsunuz. Yumurtayı buna oturtuyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Mikrodalga fırına koyuyorsunuz. üç dakika sonra yumurtanız istediğiniz şekilde, dakikaları var. üç, iki ne istiyorsanız, işte birazcık daha kayısı gibi istiyorsanız bir dakikada. Çok katı istiyorsanız üç dakikada gibi. üç dakikada hemen yumurtamı katı hale getiriyor. iki tane aldım mesela bundan. Sabahları iki yumurta yiyorum. Koyuyorum bunu mikrodalgaya acelem varsa. Normal yoksa ben de tabii cezvede kaynatıyorum. Ama acelem olduğu günlerde gerçekten bayağı işimi görüyor.
Şimdilik, e, aklıma gelenler bunlar da arkadaşlar. Sizlerin de önerebileceğiniz, beğendikleriniz, Merve ne kadar ilginçmiş, bunu nereden aldın vesaire diye böyle merak ettikleriniz varsa ya da bunu sevdiysen kesin bunu da çok seversin Merve dedikleriniz varsa aşağıya yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Bu video hoşunuza gittiyse evde daha benim nelerim var, İkincisi de <laughs> gelebilir eğer isterseniz ya da tek bir videoda da toplayabilirim. Onunla ilgili de bana görüşlerinizi yazın. on beş dakikayı bütün aletleri sığdırmak istediğim için çok fazla sorularınıza cevap veremedim. Ama, e, şey yapacağım. Birazdan bilgisayar başına oturup, e, sorularınızı cevaplayacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz ve kanalıma abone olmak isterseniz hem canlı yayınlarımdan haberdar olabilmek için hem de yeni yüklediğim videolardan şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni canlı yayınlarda ve yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.